Sıkıldım ya, televizyon izlemek istemiyorum.
Efe ne yapalım yani anneciğim, ne istediğini bilmiyorum ki. Oyun oynadık.
Hı, hı, hı.
Dışarı çıktık. Parka gittik. Yemeğini yedin. Ne yapacağız Efe?
Bilmiyorum.
Telefonumu vereyim mi birazcık?
Tamam.
Belki kedi Tom. Aa, Tom'a baktın mı hiç? Karnı doydu mu? Yemeğini yedi mi? Uyudu mu? Yıkandı mı? Bunlara baktın mı?
Yok.
Bekle ben sana telefonumu getireyim. Al bakalım. Tom'a bak bakalım bir.
Tom. Beni özledin mi? Beni özledin mi?
Sen bak telefonuna, ben gidiyorum. Tamam mı anneciğim?
Ne yapıyorsun ya, canım acıdı. Efe, benimle arkadaş olmak istemiyor muydun?
Nasıl ya, sen konuşuyor musun?
Evet, artık ben konuşuyorum. Yeni arkadaşım benim.
Şu şey.
Anne, Tom benimle konuşuyor.
Ne anneciğim?
Tom benimle konuşuyor.
Nasıl Tom seninle konuşuyor?
Konuşuyor.
Efe Tom.
Konuşuyor işte.
Efe Tom konuşmaz.
Dediklerimi tekrarlamıyor. Yani artık senin arkadaşın benim diyor.
Efe hadi annem işim var. Yürü bakalım. Olmaz öyle şey. Allah Allah. Bu çocuğa ne oluyor ya böyle?
Tom orada mısın?
Nereye kaçtın öyle? Annene mi söyledin yoksa beni?
Sen var mısın?
Benimle arkadaş olmak istiyorsan beni kimseye söylemeyeceksin.
Ben annemi şikayet edeceğim.
Annen de gelsin o zaman.
Tamam bekle, sen göreceksin. Anne, anne, anne.
Efe ne oldu?
Tom gerçekten konuşuyor. Bak.
Anneciğim nasıl konuşuyor? Hani göster bakayım. Hani konuştur bakayım Tom'u.
Hadi konuştur bakayım Tom'u.
Efe aynısını söylüyor. Annem aynısını söylüyor.
Hayır, aynısını söylemiyor.
Nasıl söylemiyor? Ver bakayım şu telefonu bana. Ver bakayım. Tom sen Efe ile mi konuşuyorsun?
Evet, konuşuyorum.
Aa. Konuştu gerçekten. Tom bu senin yeni özelliğin mi?
Evet, bana güncelleme geldi.
Anneciğim programın özelliğiymiş bu. Korkulacak bir şey yok yani Efe. Merak etme ya. Seni tekrarlayıp arada sana sorularına otomatik cevaplar onlar. Merak etme tamam mı? Korkma yani. Oynayabilirsin hadi.
Cipsimi yiyeyim bari. Aa, Emir ne yaptın annem? Niye böyle oyuncaklarını attın anneciğim yerlere? Gülme anneciğim. Şu cipsimi yiyeyim ben de, sonra da hazırlanalım. Abinin okuluna gidelim. Açmaya çalışayım şunu. Aa, açılmıyor. Aa, neden açılmıyor Emir bu? Anneciğim açamıyorum. Aa. Emir, anneciğim. Emir, anneciğim bunu sen açar mısın? Sen açarsın bence bunu. Aç hadi aç. Yapma öyle Emir, annem öyle yapma. Aa, Emir. Ne yaptın anneciğim? Aa, Emir ne oldu sana böyle annem? Ay annem dur dur dur. Ay. Emir nasıl patlattın bunları? Hemen yüzün. Ay dur annem, cipsleri bırak. Sen daha küçücük bebeksin. Ay dur annem dur, bırak bırak bırak. Hemen toplayayım. Ay Emir. Hayır annem ya, bebekler cips yemez. Ay hemen. Ay annem dur. Ay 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 dur dur dur. Gel buraya, kaçma Emir, kaçma. Ay Emir bak annem bak. Ay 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 hemen yüzünü silelim. Dur dur dur. Yüzün gözün cips olmuş Emir. Eyvah eyvah. Anneciğim gel buraya gel. Hemen şu yüzünü temizleyelim. Emir kaçma anneciğim. Ay eyvah. Eyvah Emir cips oldu eyvah. Bak bakayım anneye. Emir. Anneciğim ne oldu sana öyle? Anne. Bir daha senin eline vermeyelim. Abiyi beklemeliydim ben kesinlikle. İyi misin şu anda? Al oyuncağını. Al bakalım oyna. Dur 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 dur. Buradan dönebilirsin. İlerle bakalım. İlerle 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 ilerle. Evet. Gelebilirsin bu. Ne oldu anneciğim? Ayağım mı? Tamam geldim. Geldim geldim geldim. Geri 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 geri. Heh, geri.
Ayağım acıdı.
Tamam annem, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Olur. Bak şimdi ok yönünde sana diyor ki ok yönünde böyle de gidebilirsin, oradan da gidebilirsin diyor. Bak oradan da gidebilirsin.
Ben gideceğim ben.
Yani istersen bu tarafa da gidebilirsin, karşıya da gidebilirsin. Tamam, istediğin yönden git hadi. Bak o tersten geliyor şu anda. Sen doğru yöndesin. İlerle. Buradan aşağıya evet gitsen Luna Park'a dönersin. Bak şimdi buradan da hangi yöne gidebilirsin biliyor musun?
Aa,
Bak sana diyor ki düz de gidebilirsin, sola da dönebilirsin. Sen nereden gideceksin? O taraf ters yön. Bak sana oklar o yönü göstermiyorlar bak.
arabayı da biliyor musun?
Hayır, sağa dönemezsin. Ya sola döneceksin ya düz gideceksin. Yani şu karşıdaki köprüden geçebilirsin. Yeşil yanda ilerle. İlerle, düz git. Oradan geçebilirsin. Geri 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 dikkat et. Şimdi dönüş yap. O tarafa değil, o ters yön. Bu tarafa döneceksin. Bir daha geri git. Geri geri geri. Direksiyon ters çevir. Ha, şimdi dön. Dön, ilerle ilerle. Dön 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 dön. Oldu mu? Şimdi böyle böyle ters çevireceksin. Şimdi ilerleyeceksin. Hadi bakalım ilerle. Düz gidebilirsin şimdi, ilerle. Bile değil. Ver kardeşine bakayım, ver. Efeciğim. Onu ver bak, ağlıyor Efe. Ver tamam ver. Al, ağlama sen de. Efe dur bir. Ay Efe dur. Tamam al. Bağırma tamam, al Emir. Al. Efe. Ağlatma kardeşini. Tamam dur, ver biraz oynasın al. Efe. Ağlıyor Efeciğim. Anneciğim bak ağlıyor kardeşin. Ver bakayım al. Tamam al. Efeciğim. Kardeşin ağlıyor annem. Ver tamam ver. Ver balonu tamam, biraz oynasın dur. Al oyna. Tamam bağırma. Bak abin küstü gidiyor Emir. Tamam Efe gel gel vereceğim gel tamam hadi gel. Bak abi küstü Emir.
Efe gel anneciğim, vereceğim gel. Gel hadi gel, tamam gel vereceğim sana, vereceğim gel. Ona da bir tane alırız. Al ha, tamam al. Hayır Emir abi de oynayacak, sus bakayım.
Ay yok bana.
Hayır. Tamam annem tamam. Bak sen istediğinde sonra kardeşinle paylaş hadi, bak ağlamasın. Bak bitti abi, bu kadar baktı ve bitti. Oyun oynuyor seninle abi Emir. Ama Emir çok ayıp anneciğim yaptın. Sen her şeye ağlıyorsun Emir. Hem bu sana göre bir şey değil ki. Emir bu sana göre değil. Al Emir al, bağırma. Emir çok yaramazsın. O ağza koyulmaz. Tehlikeli bu. Hayır. Sus. Ağlamak yok. Bunun için ağlayamazsın. İzin vermiyorum.